Güç oyunları her yerde, değil mi? Ama kuralları kim yazıyor? Ve daha da önemlisi, bu kuralları kendi lehine nasıl çevirebilirsin? Bugün senin için hazırladığımız bu kapsamlı incelemede işte tam bu soruların peşine düşüyoruz.
Aynen öyle.
Elimizde iki ilginç kaynak var. Biri Robert Greene'in o meşhur, hani bazen tartışmalı da bulunan kitabı 48 Güç Yasası'ndan bazı bölümler.
Ve çok bilinen bir kitap.
Diğeri ise kontrol mekanizmalarına çok daha farklı, daha sistemsel bir yerden bakan ve bizim şimdilik The Trap diyeceğimiz bir metin.
İlginç bir kombinasyon.
Amacımız ne? Bu kaynaklardaki stratejileri, taktikleri, hatta altta yatan felsefeleri biraz deşmek, çarpıcı örnekleri, psikolojik arka planı anlamaya çalışmak.
Şunu da belirtelim ama. Buradaki iddiaları, yöntemleri onaylamak gibi bir derdimiz yok.
Kesinlikle yok. Sadece ne anlatıldığını, bu fikirlerin ne olduğunu seninle birlikte keşfetmek istiyoruz. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Evet, bu iki kaynak bize güç, etki ve kontrol konularında gerçekten taban tabana zıt diyebileceğimiz bakış açıları sunuyor aslında.
Nasıl yani?
Şöyle, Greene daha çok bireysel düzeyde. Hani sosyal hayatta, iş hayatında gücü nasıl elde edersin, nasıl korursun buna odaklanıyor. Adeta bir taktik kitabı gibi.
Evet, pratik öneriler var gibi duruyor.
Diğer kaynaksa The Trap dediğimiz işi çok daha büyütüyor. Yani gördüğümüz gerçekliğin kendisinin büyük ölçekli bir kontrol sistemi tarafından şekillendirildiği gibi bir iddia ortaya atıyor.
Vay canına, bayağı iddialı.
Oldukça. Bizim buradaki görevimiz de bu farklı, hatta belki rahatsız edici olabilecek fikirleri anlamak ve sana aktarmak. Yani bu metinler insan doğası, strateji, algı yönetimi hakkında bize ne diyor ona bakacağız.
Harika. O zaman Robert Greene'le başlayalım. 48 güç yasası gerçekten de çok ses getirmişti zamanında. İlk yasayla başlayalım hemen. Yasa 1. Efendinizi asla gölgede bırakmayın.
Klasiklerden biri.
Fikir basit gibi duruyor ama uygulaması ustalık istiyor galiba. Yani diyor ki patronun, üstün, kimse o, destekçinse her zaman senden daha parlak, daha yetenekli hissetmeli. Kendi ışığını fazla parlatma diyor.
Aynen. Hatta yeteneklerini sergilerken aşırıya kaçıp onları tehdit altında hissettirme diyor.
O meşhur Fouquet örneği var değil mi? 14. Louis'nin Maliye Bakanı.
Evet, Nicolas Fouquet, kral onuruna öyle bir parti veriyor ki Chateau Vaux-le-Vicomte'da.
Nasıl bir partiymiş o?
Ya akıl alır gibi değil, öyle gösterişli, öyle muazzam ki kral yani 14. Louis kendini resmen aşağılanmış hissediyor. Kendi bakanının şatafatı altında ezilmiş gibi.
E sonra ne oluyor Fouquet'e?
Sonu pek iyi olmuyor biliyorsun, gözden düşüyor, yolsuzlukla suçlanıyor ve ömür boyu hapis.
Sadece bir parti yüzünden mi yani?
Tabii altında başka şeyler de vardır muhtemelen ama Greene'e göre bu parti bardağı taşıran son damla. Burada işaret edilen psikolojik prensip çok net. Güçlü insanların egoları hassas oluyor genelde. Güvensizlikleri de derin. Onları gölgede bırakmak, niyetin iyi bile olsa korku ve kıskançlık uyandırıyor. Greene'in tarzı da burada ortaya çıkıyor zaten. Acımasız derecede pragmatik. Tarihi olayları ders gibi kullanıyor.
Yani sadece sessiz kal demiyor anladığım kadarıyla.
Yok yok, daha fazlası. Hatta ustaca manevralarla üstünün kendini daha zeki, daha yetenekli hissetmesini sağla diyor.
Mesela?
Şey gibi, önemsiz bir konuda ondan akıl danışmak ya da küçük, zararsız hatalar yapıp yardımını istemek, bunlar onların üstünlük duygusunu okşar ve seni bir tehdit olarak görmemelerini engeller diyor.
Peki bu gölgede bırakmamak nereye kadar? Yani tamamen silik mi olalım?
Hayır hayır, tam öyle değil. Anahtar kelime görünmek. Greene yeteneksiz ol demiyor. Yeteneklerini ustaca sergile, hatta bazen gizle diyor. Önemli olan patronun ne hissettiği.
Anladım.
Senin başarının bir şekilde onlara da bir paye kazandırdığını inanmalarını sağlamak lazım. Kendi parlaklığını sanki onların ışığını yansıtıyormuş gibi sunmak. İşte bu bir sanat diyor Greene. Fouquet'in hatası neydi? Tüm spot ışığını kendi üzerine çekmesiydi.
Anladım, anladım. Çok ince bir denge bu. Peki, gelelim başka bir çarpıcı yasaya. Yasa 3. Niyetinizi gizleyin.
Evet, bu da çok konuşulanlardan.
Burada ne diyor? İnsanları yanlış yönlendirmek için yemler kullanın. Etrafınıza bir sis perdesi çekin.
Neden peki?
Çünkü insanlar genelde gördüklerine inanır diyor. Niyetleriniz belirsizse sizi okuyamazlar, gardlarını alırlar ve hata yaparlar.
Yani belirsizlik yaratmak bir avantaj mı?
Greene'ye göre evet. Bismarck örneği var mesela. Almanya'yı birleştirmek istiyor, savaş planları yapıyor ama kamuoyu önünde sürekli barıştan bahsediyor.
Evet, klasik bir örnek.
Ya da o Ninon de Lenclos hikayesi. Bir markiye tavsiye veriyor bir kontesi baştan çıkarması için.
Ne diyor tavsiyesinde?
Diyor ki sürekli çelişkili davran, bir sıcak ol, bir soğuk, gizemli ol. Sonuç, kontesin kafası karışıyor, duygusal dengesi alt üst oluyor ve markiye karşı kontrolünü kaybediyor.
Bu yasa insan psikolojisinin çok temel bir zaafına oynuyor aslında. Belirsizlikten duyulan rahatsızlık, bir de görünüşe aldanma eğilimi.
Aynen.
Niyetini sakladığında insanlar o boşlukları kendi korkularıyla, kendi varsayımlarıyla dolduruyor. Bu da sana onları yönlendirme alanı açıyor.
Greene burada Makyavelist tavrını iyice netleştiriyor. Hani iyi insan olmaya çalışmak yerine bazen nasıl iyi olunmayacağını öğrenmek gerekir der gibi.
Evet, biraz öyle bir havası var.
İnsanların ilk izlenimlere, dış görünüşe ne kadar güvendiğini fark edip bunu bir stratejiye dönüştürüyor resmen. O sis perdesi taktiği de insanları oyalarken asıl planını gizlice yürütmeni sağlıyor.
İnsan doğasının karanlık koridorlarında bir gezinti gibi bu yasalar. Peki ya itibar? Yasa 5. İtibar her şeydir, hayatınız pahasına koruyun. Bu da çok güçlü bir ifade.
Evet, çok iddialı. Greene itibarı gücün temeli, köşe taşı olarak görüyor.
Neden bu kadar önemli?
Çok itibarın sarsılırsa savunmasız kalırsın diyor. Gücünü kaybedersin. Bu yüzden itibarını korumak için gözünü dört açmalısın. Hatta işi bir adım öteye götürüp rakiplerinin itibarını zayıflatmak için fırsat kollamalısın diyor.
Vay vay, rakibin itibarına saldırmak.
Aynen. P.T. Barnum örneği var mesela. Sirk dünyasının o ünlü ismi. Rakibi olan Peyalı Müzesi hakkında dedikodular yayıyor.
Ne gibi dedikodular?
Şey gibi, müzedeki koleksiyon sahte olabilir, bina sağlam değil falan gibi. Rakibinin güvenilirliğini sarsmaya çalışıyor yani. Şüphe tohumları ekiyor.
Kurnazca.
Evet, İtibar burada iki ucu keskin bir kılıç gibi sunuluyor. Hem koruman gereken bir kale, hem de düşmana doğrultacağın bir silah.
Şüphe yaratmanın gücü yani.
Kesinlikle. Küçümsenemez. Rakiplerin haklarında çıkan dedikoduları çürütmeye çalıştıkça genelde daha çok dikkat çekerler ve savunmacı bir pozisyona düşerler.
Doğru.
Eğer görmezden gelirlerse de şüpheler insanların zihninde büyüyebilir. Barnum'un taktiği tam da buydu. Direkt saldırmak yerine o şüphe kancasını insanların zihnine takmak ve gerisini onların hayal gücüne bırakmak. Rakibi sürekli savunmada tutuyor ve hata yapmaya itiyor.
Anladım. Peki, bir de başkalarının emeğinden faydalanma konusu var. Yasa 7. İşi başkalarına yaptırın ama takdiri hep siz alın. Bu kulağa bayağı şey geliyor.
Acımasız değil mi?
Evet, acımasız. Greene resmen başkalarının zekasını, bilgisini, emeğini kendi amacın için kullan diyor.
Ne faydası olacakmış bunun?
Bu size tanrısal bir verimlilik ve hız aurası kazandırır diyor. Yardımcıların unutulur, sense parlak bir mucit, dahi bir stratejist olarak hatırlanırsın.
Of!
Nikola Tesla'nın başına gelenler tam bu duruma örnek. İcatlarının patentleri, getirileri büyük ölçüde Edison ve Westinghouse gibi isimlere gitmiş.
Evet, çok acı bir hikaye Tesla'nınki.
Ya da Kaşif Balboa, Pasifik Okyanusu'nu keşfediyor ama keşfin kaymağını Pizarro yiyor.
Bu yasa Greene'in pragmatizminin belki de en çıplak, en rahatsız edici hali. Etik falan hak getire.
Tamamen sonuç odaklı.
Kesinlikle. Odak noktası sonuç.
Algılanan güç ve verimlilik. Greene açık açık kendi işinizi yapacak akbabaları bulun diyor resmen. Yani başkalarının emeğini sömür, krediyi kendine al.
İnanılmaz.
Bu güç arayışının ne kadar acımasız olabileceğini gösteriyor. Hatta daha da ileri gidiyor. İşler ters giderse suçu atacak bir günah keçisi bulmayı bile öneriyor. Hatta diyor ki yakın bir dostu kurban etmek daha inandırıcı olur çünkü kimse bir liderin bunu yapacağına kolay kolay inanmaz.
Vay canına. Bu gerçekten gücün karanlık yüzü dedikleri şey herhalde.
Aynen öyle. Bunu anlamak açısından önemli bir nokta tabii.
Peki, biraz daha görünüşle ilgili yasalara dönelim. Yasa 6. Ne pahasına olursa olsun dikkat çekin ya da yasa 30. Başarılarınızı zahmetsiz gösterin. Bunlar ne anlatıyor?
Yasa 6 yani dikkat çekme diyor ki sıradanlıktan sıyrıl, görünür ol, gerekirse gizemli ol, renkli ol, hatta skandal yarat ama fark edil.
Gri kalma diyor yani.
Aynen. Yasa 30 ise ne kadar zorlanmış olursan ol, başardığın işleri sanki hiç çaba harcamamışsın, doğal bir yetenekle yapmışsın gibi göster diyor. O zahmetsizlik havasını ver.
Houdini gibi mi? O kilitlerden kurtulma numaraları.
Harika bir örnek. Houdini'nin o rahat tavrı sanki çocuk oyuncağıymış gibi yapması. Ya da dolandırıcı Kont Victor Lustig. Etrafında öyle bir aristokratik, gizemli hava yaratıyor ki.
İnsanları etkiliyor tabii.
Kesinlikle. Bu yasalar gücün performatif yönünü yani gösteriye dayalı tarafını vurguluyor. Güç sadece sahip olduğun bir şey değil, aynı zamanda sergilediğin, oynadığın bir rol
Bir nevi tiyatro yani.
gibi. Gizem yaratmak, işleri kolay göstermek, İtalyanların sprezzatura dediği şey, dikkat çekici bir imaj oluşturmak, bunlar hep çevrendekiler üzerinde psikolojik bir üstünlük kurma yolları. Çünkü insanlar genelde yüzeyde gördüklerine göre yargılıyorlar.
Doğru.
O yüzden görünüşünü kontrol etmek gücünü pekiştiriyor. Houdini örneği müthiş. Aslında belki dakikalarca uğraşıyor o kilitle ama bize sanki saniyeler içinde açmış gibi gösteriyor. Bu da onun yeteneklerini olduğundan çok daha büyük algılatıyor. Başarıyı zahmetsiz göstermek, potansiyelinin sınırlarını belirsizleştirir ve insanlarda hayranlık uyandırır.
Peki, durumu kontrol altına alma stratejileri. Yasa 8, başkalarını size gelmeye mecbur bırakın, gerekirse yem kullanın veya yasa 31, seçenekleri kontrol edin, başkalarının sizin dağıttığınız kartlarla oynamasını sağlayın.
Evet, bunlar daha proaktif yasalar.
Yani reaktif olma, bekleme, olayları sen yönet diyor. Rakiplerini senin istediğin alana çek, onların planlarını boz, senin kurallarınla oynamaya zorla.
Talleyrand örneği var mesela. Diplomat Napolyon'u Elba adasından kaçmaya teşvik ediyor ama aslında bu bir tuzak.
Nasıl bir tuzak?
Yani Napolyon'un dönüşüyle oluşacak kaosu hesaplayıp ona göre pozisyon alıyor. Ya da Korkunç İvan Moskova'yı terk ediyor.
Neden terk ediyor?
Boyarları yani soyluları dize getirmek için. Onları kendi ayağına getirtiyor ve ancak kendi şartları kabul edilince geri dönüyor. Güç gösterisi bir nevi.
Anladım. Kontrolü eline alıyor yani.
Bu yasalar tam bir satranç oyuncusu gibi düşünmeyi gerektiriyor. Kontrolü elden bırakma, inisiyatifi hep sende tut. Rakibin hamlelerini kısıtla, onlara sanki kendi seçiyorlarmış gibi hissettir ama aslında seçenekleri sen belirle.
Korkunç İvan'ın geri çekilmesi de aslında bir güç gösterisi o zaman.
Tabii canım, yokluğuyla ne kadar vazgeçilmez olduğunu gösterip pazarlık gücünü artırıyor. Talleyrand ise Napolyon'un hırsını, aceleciliğini bir yem olarak kullanıyor. Başkalarını sana gelmeye mecbur bırakmak, onları savunmasız bir pozisyona sokar ve kontrolü sana verir. Seçenekleri kontrol etmek de, insanlara özgür iradeleriyle hareket ettikleri yanılsamasını yaşatırken, aslında senin istediğin yöne gitmelerini sağlamaktır.
Greene'in dünyası gerçekten de strateji, psikoloji ve çoğu zaman etik sınırları zorlayan taktiklerle dolu. Şimdi bu bireysel güç oyunlarından çok daha farklı bir alana geçelim mi?
Geçelim o diğer kaynağa, The Trap metnine.
Evet, bu kaynak kontrolün sistemsel boyutuna odaklanıyor ve bambaşka bir iddia ortaya atıyor. Gördüğümüz, yaşadığımız gerçekliğin kendisi büyük ölçekli bir manipülasyon olabilir diyor.
Oldukça radikal bir iddia.
Kaynakta bir örümcek ağı benzetmesi kullanılıyor. Hani görünmez ağlarla birbirine bağlı gizli grupların dünyayı perde arkasından yönettiği gibi bir fikir öne sürülüyor.
Evet, bu metnin ana tezi bu aslında. Gerçeklik algımızın özellikle eğitim, medya, hatta bilim yoluyla kasıtlı olarak şekillendirildiği iddiası.
Yani
Yani kaynak diyor ki, insanlar adeta bir algısal hapishane içinde yaşıyor. İnançları programlanıyor. Bu yaklaşıma göre evrenin doğası, tarihin gerçek akışı, insanın potansiyeli hakkındaki temel bilgiler, bütün bunlar belirli bir elit grubun küresel kontrol, yani küresel diktatörlük hedeflerine hizmet etmek için ya bastırılıyor ya da çarpıtılıyor.
Yani bildiğimizi sandığımız şeyler aslında bir kurgu olabilir mi demek istiyor.
Kaynağın iddiası bu yönde, evet, bize sunulan bir kurgu olabileceği fikri işleniyor.
Bu kaynağın sıkça bahsettiği bir mekanizma var. Problem, reaksiyon, çözüm.
Evet, PRS, Problem, Reaction, Solution.
Metinde anlatılana göre bu şöyle işliyor. Önce yapay veya gerçek bir problem yaratılıyor. Mesela bir terör saldırısı, bir salgın, bir ekonomik kriz gibi.
Tamam. Sonra medya aracılığıyla halkta güçlü bir reaksiyon oluşturuluyor. Genellikle korku, panik, öfke.
Hı hı.
Ve en sonunda halk bizi kurtarın diye bağırırken daha önceden planlanmış olan çözüm sunuluyor.
Bu çözüm de genelde daha fazla merkezi kontrol, daha fazla gözetim, özgürlüklerin kısıtlanması anlamına geliyor.
Anladım. Yani bir döngü yaratılıyor.
Aynen. Kaynak, teröre karşı savaş, iklim değişikliği söylemi veya Covid pandemisi gibi olayları bu mekanizmanın örnekleri olarak gösteriyor. Tekrar edelim, biz sadece bu metindeki iddiaları aktarıyoruz, herhangi bir olayı onaylamıyoruz. Bu mekanizmanın mantığı Hegelci diyalektiğe benzetiliyor biraz. Tez, antitez, sentez gibi ama burada kasıtlı bir manipülasyon iddiası var tabii. Problem yarat, halkın tepkisini yönet, istediğin çözümü dayat.
Evet.
Kaynak, bu stratejinin adım adım, hani fark ettirilmeden totaliter bir yapıya doğru gitmek için kullanıldığını iddia ediyor ve buna totaliter adımlar, totalitarian tiptoe adını veriyor.
İlginç bir terim.
Dünya Ekonomik Forumu'nun Büyük Sıfırlama, Great Reset veya Birleşmiş Milletler'in Gündem 2030 gibi küresel planlarını da bu çerçevede yorumluyor. Yani yaratılan veya abartılan krizler bahanesiyle küresel yönetişimi ve kontrolü arttırma çabaları olarak görüyor.
Metinde ayrıca kökleri tarihin derinliklerine uzandığı iddia edilen bazı gizli veya ezoterik gruplardan da bahsediliyor. Özellikle Sabbatian Frankist olarak adlandırılan bir akıma atıf var.
Evet, nedir bu akımın özelliği?
Bu grupların temel stratejisinin sızma olduğu iddia ediliyor. Yani çeşitli dinlerin, ulusların, ideolojik grupların içine girip onların savunucusu gibi görünerek zamanla kontrolü ele geçirmek.
İçeriden fetih gibi bir şey mi?
Bir nevi. Metinde Rothschild ailesi, Vahhabilik, Siyonizm gibi farklı yapıların kökeninde veya kontrolünde bu tür gizli ağların olduğu öne sürülüyor. Tabii bu noktada yine tarafsızlığımızı koruyarak sadece metindeki iddiaları aktardığımızı vurgulayalım.
Kesinlikle. Peki bu sızma dışında başka yöntemlerden bahsediyor mu?
Evet, tersine çevirme, inversion diye bir kavramdan bahsediyor.
Tersine çevirme ne demek o?
Mevcut toplumsal, ahlaki veya dini normları alıp tam tersine uygulama pratiği olarak tanımlanıyor. Mesela kutsal sayılan bir günde yasak olanı yapmak, oruç tutulması gereken günde ziyafet vermek gibi.
İlginç. Amacı neymiş bunun? Kaynağın iddiasına göre bu, hem mevcut düzeni içeriden çürütmenin bir yolu, hem de bu gizli ağın kendi içindeki bir tür bağlılık yemini veya ritüeli. Bu ağın hedefinin sadece siyasi veya dini yapılar değil, aynı zamanda finans sistemi, özellikle borca dayalı para yaratma mekanizmasıyla ve tüm kültürel değerler olduğu da metnin temel iddiaları arasında.
Psikolojik manipülasyon konusu da önemli bir yer tutuyor metinde.
Wetiko diye bir kavram kullanıyor.
Wetiko, nereden geliyor bu?
Amerikan yerlilerinin mitolojisinden alınma bir kavrammış. Adeta bulaşıcı bir zihin virüsü ya da psişik parazit gibi tanımlanıyor. Bencilliği, açgözlülüğü, bölünmeyi, çatışmayı körükleyen, negatif enerjiden beslenen bir tür yıkıcı düşünce kalıbı olarak anlatılıyor.
Yani psikolojik bir salgın gibi mi?
Gibi. Ayrıca nörolingüistik programlama, NLP, hani dil ve iletişimle düşünceyi etkileme teknikleri ve Delphi tekniği gibi daha bilinen manipülasyon yöntemlerinin de kitleleri yönlendirmek için kullanıldığı iddia ediliyor.
Peki güncel örnekler veriyor mu?
Özellikle Covid sürecindeki bazı uygulamalara değiniyor. Maske takma, sosyal mesafe gibi kuralların bu metnin yorumuna göre insanları psikolojik olarak koşullandırma, itaat ettirme ve toplumsal bağları zayıflatma amacı taşıdığı öne sürülüyor.
Bu Wetiko kavramı gerçekten ilginç duruyor ve kaynağın temel argümanlarından biri anlaşılan.
Evet.
İddiaya göre bu zihin virüsü insanlığın kolektif bilincini etkileyerek onu kendi kendini yok etmeye itiyor ve bu durumdan beslenen bir insanlık dışı veya insan karşıtı bir güç var.
İnsanlık dışı mı?
Kaynağın argümanı bu yönde, dünyayı kontrol ettiği iddia edilen bu gücün insan doğasına ve potansiyeline düşman olduğu, çünkü kendisinin insan olmadığı söyleniyor. Bu, tabii ki komplo teorisi literatüründe sıkça rastlanan, oldukça spekülatif ve kanıtlanması zor bir iddia.
Kesinlikle.
Ancak kaynağın temel tezi şu, maruz kaldığımız pek çok olumsuzluğun, çatışmanın kökeninde böyle derin, psikolojik ve hatta spiritüel bir manipülasyon yatıyor.
Evet, gerçekten de birbirinden çok farklı iki bakış açısını ele aldık bugün. Bir tarafta Robert Greene var, bireyin sosyal arenada ayakta kalması, yükselmesi için makyavelist ilkelere dayalı somut taktikler sunuyor.
Niyetini gizle, itibarını koru, başkalarını kullan, dikkat çek gibi.
Aynen. Diğer tarafta ise The Trap metni var. Bireysel taktiklerin çok ötesine geçip bütün bir sistemin, yani algıladığımız gerçekliğin kendisinin görünmez güçler tarafından manipüle edildiği gibi çok daha büyük, çok daha sarsıcı bir iddia ortaya koyuyor.
Aynen öyle. Zıtlık çok belirgin. Greene, var olan güç yapılarını bir veri kabul ediyor ve içinde nasıl başarılı olacağını anlatıyor. Diğer kaynak ise bu yapıların kendisini sorguluyor ve temelden manipülatif olduğunu, gizli ajandalar tarafından yönetildiğini iddia ediyor.
Ama bir yandan da bir paralellik var gibi geldi bana.
Ne gibi?
Her iki kaynak da farklı ölçeklerde ve farklı amaçlarla da olsa görünüşün ardındakini görmenin önemini vurguluyor.
Aldatmacayı fark etmek, algı yönetimini anlamak, insan psikolojisinin ya da diğer kaynağın iddiasıyla insan dışı psikolojinin dinamiklerini çözmek, ikisi de bunun kritik olduğunu söylüyor.
Çok doğru bir nokta. İkisi de bize gücün ve kontrolün genellikle yüzeyde göründüğünden çok daha karmaşık, çok daha katmanlı olduğunu anlatıyor aslında. Farklı dillerle de olsa.
Bu derinlemesine incelemede Greene'in 48 yasasından seçtiğimiz bazı kilit taktikleri ve arkasındaki mantığı, diğer yandan da The Trap metninin sunduğu o sistemsel kontrol ve gerçeklik manipülasyonu iddialarını seninle birlikte açmaya çalıştık. Umarız bu karşılaştırmalı bakış açısı elindeki bu ilginç ama aynı zamanda zorlayıcı kaynakları daha iyi anlamana, değerlendirmene yardımcı olmuştur.
Unutmayalım tekrar, amacımız bu metinlerdeki fikirlerin ne kadar tartışmalı, ne kadar kabul etmesi zor olursa olsun anlamaya çalışmaktı.
Evet, yargılamak değil, anlamak.
Aynen. Bu fikirler üzerine düşünmek, belki de kendi hayatında karşılaştığın güç dinamiklerini, etki çabalarını veya sana sunulan bilgilerin ardındaki olası motivasyonları daha eleştirel bir gözle sorgulamanı sağlayabilir. Nihayetinde önemli olan farklı perspektifleri bilmek ve kendi muhakemenle kullanarak bir sonuca varmak.
Ve seni yine düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Tüm bu anlatılanlar ışığında kendi çevrende veya daha geniş dünyada tanık olduğun güç mücadelelerinde hangi görünmez iplerin çekildiğini, hangi niyetlerin gizlendiğini veya hangi gerçekliklerin aslında özenle inşa edilmiş olabileceğini hiç düşündün mü?
Güzel soru.
Bu sorular üzerine kafa yormak bile belki de ilk adımdır. Bir sonraki derinlemesine incelemede buluşmak üzere.